Yaz döneminde bu virüsün etkisinin azalacağı genel olarak bilim kurulunun da öngörüsü. Aslında kışın bu enfeksiyonun yoğunluğu kapalı ortamlarda yakın birlikteliklerin fazla olması bu yaygınlığı daha çok arttıran unsur. Enfeksiyonun önümüzdeki bir, bir buçuk, bilemediğiniz en fazla iki aylık süreci bizim için son derece önemli ve bu dönemde panik asla oluşturmadan yapacağımız, alacağımız kararların daha çok ertelemeye yönelik, bir, bir buçuk ay sonrasına ötelemeye yönelik olmalı. Bu dönemin geçici olacağını ama bu dönemin geçici olması için de salgının yaygınlığını önlemek gerekiyor. Onun için kuralları mutlaka uygulayarak bu süreci vatandaşımızla birlikte yöneterek götürelim istiyoruz.